Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, ailemizle devam ediyoruz Melisa'yla. Evet, Melisa'mız mutfakta şu anda. Aslında bu evi ben yapmıştım ve çok beğenerek yapmıştım. Bir önceki bölümde bahsettiğim gibi o ev tabi buradan daha güzel bence. Daha kullanışlı geliyor bana. Ama burasında ne bileyim, üzüldüm şimdi buradan ayrılacağım diye. Burası da fena değildi. Şu kişisel eşyalarımı alıyorum bu arada. Ha, burada bulaşıklar varmış. Bunları da toplayalım. Ha, bayağı bulaşık kalmış. İşte burası böyle oturma alanımızdı. Misafirler geldiğinde. Burası da televizyon izlemek isterlerse öyle televizyon izlerlerdi. Güzeldi yani. Çevresinde de evet, çevresine bakıyoruz. Burada da e, gölde gibi böyle kanal gibi bir şey var. Aa, bebeğimiz ağlıyor. Altını pisletmiş. Hemen alalım. Leonardo da oturuyor burada tabi. Şu kişisel eşyalarımızı aldık. Aşağıda bir şey var mı? Yok. Burada da havuz yapmıştım, ne güzel, ve spor alanı vardı. Bayağı büyük, kullanışlı bir evimiz. Tabi burayı da yine şey yapacağım arkadaşlar. Ee, tanıdık birini getireceğim. O otursun. Eşyalar çünkü gitsin istemiyorum. Belki ileride ya buraya taşınırım yine. Yani belli olmaz. Şimdi e, Melisa ünlü birisi olduğu için onun e, yardımcıları vardı, asistanları. Mesela o residence'da otururken bir tane asistanını orada bıraktım. E, orada yaşıyor. Hani ileride belki oraya dönerim dedim. Buraya taşınırken. Şimdi buraya da diğer asistanı e, getireceğim. Yani evlerimiz kalsın öyle yerinde istiyorum. Evet, şimdi taşınma vakti tabii.
Buddha.
Leonardo neye kızmış? Ha, makine değiştir dedim. Çöpü mü boşalacak? Ha, şimdi boşaltacak. Eyvah, kedi çöplerle oynuyor. Bunları da topluyor tabii.
Ha, burada da kediyi bırakacağım. Asistana. Diğer, diğer asistana da kediyi bırakmıştım. <laughs> Öyle bütün kedileri her bir asistanıma bırakıyorum. Şimdi asistanımı çağırmak istiyorum önce. Bu residence'da oturuyordu zaten. Ha, diğeri de bu, bu. Hemen çağıralım. Gelecekmiş zaten. Tamam. Buraya da çocuk odası yapacaktım. Ama kısmet olmadı tabii. Burası bizim çalışma odamızdı. Ha, şunu da alayım bir saniye. Şu kişisel e, bilgileri, belgelerimi hepsini almak istiyorum. Daha doğrusu götürebildiklerimi götüreceğim. Bakalım geldi mi asistan? Aa, gelmiş. Asistan sinirliye benziyor. Gerçi eski asistan herhalde. Bakayım, aynen. Şimdi ona e, eve taşın diyeceğim ama nasıl diyeceğim bakalım. Haneye taşın neredeydi? Şu muydu? Arkadaşlar da değil herhalde.
Ashla.
Bir bakayım. Oh, asistan şimdiden başladı evde yaşamaya.
It's your boy.
Ve bizden de rahatsız olmuyor yalnız. <laughs> O da güzel.
Ah.
Oh, çamur banyosu yapıyor bir de. Yanlardacığım. Ay, havluyla dolaşıyor bir de. Yani ne diyeyim ben.
The phone.
Kerba.
<sighs>
Evet. Şimdi asistanımız da geldi.
Pomeray Mahira.
Oh, Perfa Fazil.
Lucy.
<laughs>
Biz artık taşınabiliriz arkadaşlar.
Ribbits. Abari.
Seni burada bırakıyorum.
Yara Inazu. Kisana.
Bakalım evin fiyatı ne kadar, çok merak ediyorum.
Jonah Pames.
Yep.
Dabishi Tiru.
Oo, yüz on sekiz bin. Neredeyse paramızın hepsi gidiyor. Ne yapalım, taşınalım. Mobilyalı tabii ki.
Evet arkadaşlar, evimize geldik. Bebeğimiz nerede? Hemen yatağına gelmiş bebeğimiz de. Evet, evimize geldik arkadaşlar. Yeni evimiz hayırlı olsun. Güzel evimiz. Ya hayvan krakeri niye yiyorsun? Aa, akıllı şey. Ee, aynen bak. Akıllı dolap. Bakalım başka ne yapabiliyoruz? Hmm, aşçılık, öğle yemeği, servis et. Hmm, bakalım ne yapalım? Izgara peyniri. Peynirli makarna yapalım. Evet, biz de içeri gelelim. Şöyle bir oturalım şuraya. Şuraya şöyle bir otur bakalım. Oh, mis gibi hava. Bu arada çevremizde çocuk parkı var. Gerçi e, bizim de salıncağımız falan var çocuğumuz için ama hemen yanı başımıza çocuk parkı, piknik alanı var. Çok güzel ya. Güzel yani. Evet, hemen Leonardo yine bilgisayara gidiyor.
Wanu!
Ve peynirli makarnamız hazır. Sen aç değilsin galiba.
Jaruk.
Yok, tokmuş karnı.
Oh. Go. Wara. Oh, Feminate. Ooh, Mifwa.
Hmm, mis gibi. Bebeğimiz ağlıyor.
Oh.
Evet, makarnayı dolaba koyduk. Temizliğimizi de yapalım. Şunu da yıkayalım. Aa, hoş geldiniz ziyaretine gelmişler bize. Tamam, gel bakalım. Önce bebeğimize bakalım da.
Oh. Oh.
Bebeğimiz acıkmış olabilir. Senin bu tipin nedir ya? İçeri buyur ettik. İstediğin gibi dolaptan yemek yiyorsun. Hala da memnun değil misin yani? İstenmediğini mi düşünüyorsun? Yani enteresan bir komşumuz var.
Garga. Oh.
Oh, oh, oh.
Zenjil, Shalib, Bastion, Naboma, Fani Dawi, Prubara, Lemfi Nulitz,
Yes.
Yalnız ne oluyor?
Zapin Quar, Quabani,
Ana. Adamla flörtleşiyorlar.
Buena soup.
İnanamıyorum.
Selfie.
Ha yürü git.
So Griff. Soy. Yes.
Manyak mısın ya?
Elza Nibs.
Leonardo kendine gel.
Impreba.
Pomkaro Musti.
Ay inanmıyorum. Şu tiple bir de. Manyak ya. Oğlum sana ne oldu? Sapıttın mı? Neyse herkes kendi kafasına göre takılıyor şu anda evde.
Ah.
Ee, Leonardo var şu anda. Bence Melisa'cığım sen yol, e, yani yorgunsun. Gel duşunu al. Özel sabunla gül yapraklarıyla bir banyo yapalım şöyle güzel bir. Ondan sonra da yatarız. Hayır sen de işten geldin. Git bir duş al. Üzerini değiştir. Melisa çok güzel gül yapraklarıyla bir banyo yapıyor. Küvette banyo keyfi yapıyor şu anda. Oo. Sonunda Leonardo sen de bir git. E, şu üzerine falan değiştir. Aa, sen kimsin ya? Ablacığım sen kimsin pardon? Benim evimde ne işin var acaba? Dur şimdi. Şimdi Leonardo bunu şey yapsın dur. Aa,
Ah. Oh.
Tamam, sen kıza git bir bak Leonardo. Şu dışarıdaki kıza bir bakalım. Yani derdi neymiş, bizim evimizde ne arıyor? Şimdi bakacağım ben ona. Oo, evin içinde elini kolunu sallayarak geziyor ya. Bak. Kızım sen sapık mısın ya? Ne işin var burada ya?
Kibitibana.
Ah.
Ah.
Fumu.
Joba.
Bak hala giriyor evime. Kızım gitsene. Tek çare var. Seni artık öldüreceğim herhalde. Yani kimse benim evimin içine izinsiz giremez. Kusura bakma.
Oh! Ah!
İşte evet. Leonardo şu anda katil oluyor. Çünkü evi evine girdi bu e, şahıs. Tam da <laughs> yani kimsenin görmeyeceği bir yerde yapıyor şu anda. Şöyle nasıl göstereyim. Artık hırsızlık mı yaptı? Git dedi. Uyardı sertçe. Dinlemedi. Leonardo'nun da kafası attı şu anda. Ve katil olma yolunda şu anda. <gasps> Aa, kızı vurdu. Ben korkutur zannettim ama kızı vurdu. Eyvah. Hemen şu üzerimizi hemen kan lekesini hemen yok etmemiz lazım. Hemen yok et. Neyse sen şuraya git bir. Sen Leonardo'yu görme. Hı. Ee, bu kız ne olacak burada? Bu kız burada kaldı herhalde. Burası böyle bitti.
Evet, kızımızla ilgilenelim. Yok, oğlumuz, pardon.
Fenoi Kida.
Aa, ben kız zannediyordum.
S N S Pimper.
Ay, baya biraz oyuna ara verdiğimiz için arkadaşlar.
Nervy Quexinosh.
Ee, ben kızımız var zannediyordum ama oğlumuzmuş. Pembe pembe döşedik her yeri. Neyse, düzelteceğiz artık. Evet, şimdi biz şey yapalım. Şu sosyal medyamızı bir güncelleyelim.
Huh. Oh, oh, Relmy. Oh. <laughs>
Evet arkadaşlar, bölümümüzün sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.